Ulan gevullar. Arabi'nden Latin İspanyol'una kadar her türlü şey var, niye Türkçe yok? Şirketler ne istiyor oğlum bizden? Oğlum sonunda remastered yazıyordu lan. O yüzden lafınızı dinlemedim. Bir göz açacağım. Sadece göz açacağım, çıkacağım. Lan eski örümcek adam değil mi? Bu 1.50 30 kilo çocuk değildir umarım. Fena söverim. Ben benim karizmatik adam oynuyor diye bu oyunu indirdim. Ki iki kere indirdim. 50 GB da hata verdi bir kere. Her Marvel filmi gibi yine burada acındırmayla başlıyorlar. Çocuk anasıyla babasıyla bu kadar samimi değil ama teyzesi amcası yeni laptop. <laughs> 5 kuruş atarak alınabiliyor mu lan laptop? Oğlum çok özledim lan ama örümcek adam oynamayı. Allah kahretsin. Örümcek adam donu giymiş bir de. Allah kahretsin. İnşallah güzel oyunsundur. Ben bunu için haciz getirmek istemiyorum eve. Oğlum fena değil lan. Oğlum hiç fena değil lan. Lan Mario kasıyor bende. Niye bu kasmıyor? Bak şimdi bak şimdi bak şimdi. Bak. Oğlum mekanikler efsane lan. Marvel senelerdir ilk defa bir oyuna sıçmamış. Lan oğlum bırak oyunda geldi aklıma ya. İnanılmaz Örümcek Adam 2. Göreve gidiş. Oğlum iki tane aynı kardan aynı yere koymasaydınız da bari. <laughs> Binaların yanından yürüyebiliyor muyum? Amanın. Ben mi yeni oyunlara çok uzağım artık yoksa gerçekten gelişmiş mi? Oğlum çok iyi, efsane bir şey lan.
Man, Fisk has a lot of guys on his payroll.
Anam anam anam. Sus be. Oğlum fena dojluyorum ha. Oğlum karıya son kez vardım la. Öldü herhalde o. Beyler kesinlikle deneyin. Törent falan <laughs> artık nasıl becerirsiniz bilmiyorum da. Havada süzülmek o kadar güzel ki şu an sizin çamur gibi gözüken görüntü gerçek hayat gibi duruyor harbiden. Oğlum bu adamların hepsi dün mü tıraş oldu lan? La gebermemiş şerefsiz. Buradan Marvel'a Fatih Uzun edasında sesleniyorum. Her filminize ayrı ırktan ayrı memleketten birini koymanıza gerek yok. Biri Japon, biri Amerikalı, biri Arap. Of.
Break it to you, but you do not got this, buddy.
Oğlum şu havada vurduklarıma oh! Oh! <laughs> Ya şerefsizin oğlum. Arkadaşını tutup sana atamıyorum oğlum ya.
Workplace.
Şuna bir odaklan, şuna bir odaklan. Tulla sıkıyor, öleceğim. Uf, üf, üf. İyi ki indirmişim, iyi ki indirmişim. Bak şimdi nasıl oynayacağım bak. Uzun zamandır ilk defa bir Spider-Man oyununda tek bir adam odaklanmanıza gerek kalmıyor. İşin içine sevgi gibi bir bok girmezse çok güzel oyun. Spider-Man 2'den sonra başarabilmişler. Şuralara bir yerlere bak la. Aşna fişne var mı? Teyze belama sıçıyorlar teyze. Polisi bağladım da yanlışlıkla duruyor mu ha? <laughs> Tut şunu oğlum, tut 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 tut. Ay pardon la. Oh!
How exactly do you think this ends well for you?
Combo. Bak bak komboyu bak, komboyu bak. Bam! Bınk salak. <laughs> Spider-Man 2'deki Trabzonlular buraya da gelmiş. Oğlum Web Shadow'daki özellik de var burada. Bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. İyi ki oynuyor. Ha işte fişne.
They're so cute when they're oblivious.
Of. Bu uykulu oynamak istemezdim oğlum. Ne var burada? Atla oğlum aşağı. Don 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 don. Sağ sol sağ. Vur. Sağ. Küyle şunu al. Küyle şunu al. İndir. Şunu bir şunun beynine indirsene. Gözünü seveyim. He? Bu kim la? <laughs> Oğlum kamerayı tam benim gözüme odaklayın, tamam mı? Spider-Man'le konuşacağım.
Look around you. I did this.
Oğlum birbirlerine vurdurabiliyorum lan. Bak şimdi, bak şimdi, bak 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 bak.
Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed clown.
Bak bak bak. Çok güzel.
We'll get ready for the main event.
Evet bak bulduk beyler, hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Bunlar niye bana denk geliyor ya? Ananı avradını korktum be.
Hey, guys.
Selam şekerler. Oğlum yarım saattir terörizmin anası ağlıyor. Siz daha yeni mi çıkıyorsunuz? Yeni mi fark ediyorsunuz? Ulan adam yanıyor, <laughs> adam yanıyor. Oğlum biri daha var dedi, nerede? Sen onun altına girmemişsin ki şerefsiz yalancı. Oğlum döne döne çıkar oradan. Masuma sağlık. Vay oğlum vay, 1.50'lik oğluma bak sen. Süper kadından daha güzel götü olan oğlum beni. Oha artık ebesinin nikahı. Lan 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 lan. Oğlum korktum bir dur be. Dondur şunu, dondur şunu, dondur şunu.
That's enough out of you.
Bu kadar basit olmamalıydı. Arkadaki adamlar gebermiyor mu oğlum onu atınca? Bina yıkılmıyor mu? Lan oğlum arkadaşını öldürdüm. Şunun yanına git, komboyu bas. Kombo yokmuş, direkt vur direkt. Vursana oğlum, açıldı adam. Senin atacağın yumruğu. Dur lan, örümcek adam çantası mıydı şu? Hangi mal takıyor bunu? Ananı avradını korktum be dayı. Aa parkur, aa park. Oo. Güzelmiş, Roblox sandım ben. İleride böyle bir yerde bir çalışacağım. Buranın temizliğini bile yapamayacağım mı? Yaş ilerledikçe oyunlar harbiden koyuyor insan oğlum.
You guys all right?
La oğlum içeri girip adamları niye vurmuyorsunuz? Sıçacağım, niye her şey bana kalıyor? Aa. Hissetti hemen CTRL'e bastı oğlum. Vay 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 vay, dondan kaçıyor, dondan kaçıyor bizimki.
So you guys were exactly Fisk all along? Out of my head.
Bir tane ponise finisher atabiliyor mu?
See, the plan didn't work.
Oy.
On to plan B, getting kicked in the face.
BAM! Geri zekalı. <laughs> Bam! Kimi öldürüyoruz lan ha? Dobiş koy mu? Allah'ım Allah'ım giriyorum. Kapıyı tıklattı lan. Oğlum bu Batman'deki Penguin'e benziyor ya. Kalkıp dövüşecek deme. Enes'e selamlar olsun buradan, inanılmaz benziyor. He. Vay vay. Büyük devletlerde olmayan şeyler. Oğlum yemin ederim Spider-Man 2 bu. Bah! Sen hala beni izliyor musun lan? <laughs> Da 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 da. Bu kadar mıydı oğlum? Milyon dolarlar bunun için mi gidiyor?
How is this happening?
What's wrong, Willie? You seem angry.
I will destroy you!
Aha geliyor. Ayı olayı geliyor. Oha. Oha!
That gave me an opening.
Aa, tuttum. Vallahi tuttum. Götünü götüne vuruyor. <laughs> Lan oğlum milyon dolarlık makineyi patlattım. Bu adam nasıl bana 20 koydu bir tane vuruşta. Baba. Gerizekalı. <laughs> Finisher çakamıyor muyum buna lan? Yemin ederim çok ağır koyuyor. Fena koyuyor. Oğlum bu Rhino mu? Bak tam bu sahneden geldi aklıma. Rhino mu bu? Aa bitti. Vallahi bitti herhalde. Animasyona girdi. Oğlum yemin ederim Rhino bu. Oğlum Rhino sokaktan toplanan gerizekalı adamlardan biri değil mi?
I was gonna say the same to you.
Milyoner miydi o? Şunu bir pulla. Şunları döv önce. Aa yemin ederim Rhino. Oğlum çok özlemişim lan. Ben 40 vurdu. Şu duvarı bir tut şurada. Şu dediği duvar atağını bunun üstünde deneyebilir miyim lan? Sen niye ışından? Beni... Of. Of. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Deli değil. Yok oğlum olmuyor ya.
You'll die as uselessly as you live!
Take your best shot.
Aa kaldırdı beni. Kaldırdı beni. Hakan. Oğlum gidiyoruz. Üf. Üf. Aa benden. Oğlum çok güzel. Öpseydin bir de ağzından.
So, kids now?
Mary Jane sahnesi oğlum bu.
Yeah, maybe later.
Yarın bugün kapağını modellik yapar bu.
Maybe take a vacation.
İlk boss bitti. Dede inanılmaz hoşuma gitti. Ha, skill 3 diye bir şey açıldı lan. Beyler isteseniz de istemeseniz de ben bunu oynayacağım. Oğlum bu videoyu izledikten sonra da zaten istemiyorsanız veya sevmiyorsanız şey diyemeyeceğim, bir şey diyemeyeceğim. Ben gidiyorum, uyanıp geliyorum. Bu oyunu bugün bitiriyorum oğlum.